Merak için her zaman buraya fotoğraf çekilmeye geliyorum ben. Bunu görmek için de Allah'ın işini görün değil mi?
Bir bunu mu görmek için?
Ha? Abi şunu görün değil mi? Allah'ın işi taşı kayayı görün değil mi? Şunun güzelliği mi oğlum?
Şu anda Nazilli'den yaklaşık yirmi dakika yol yaptık. Kaşıkçılar Köyü yoluna vardık. Cengiz abi sen hangi köydendin?
Aslında ben e, baba tarafı Aşağı Öğrenci'den. Annem Samalli. Ben tabi doğuma bir yaşında Nazilli'deyim. Nazilli gitmişiz. Bir yaşından beri Nazilli duruyorum.
Sizin köy Kaşıkçılar'a yakın mı?
Hayır, uzak karşılıklı.
Ee, rakım olarak yüksek mi abi?
Çok yüksekti. Bayağı yüksek.
Nasıl manzaralar, eşsiz güzel miydi?
Manzaralar, doğa harika. Her taraf yemyeşil. Mis gibi koku, kekik kokusu. Ormanın bütün kokusu var burada.
Gelmeye görmeye değer diyorsun.
Değer. Manzara.
Peki sinir stres kaldı mı sizde?
Alıyor. Bura insan sinir stres bir şey bırakmıyor.
Peki burada insanlar nelerle uğraşıyorlar?
Burası incir, kestane, kiraz. Onlar geçim kaynağı onlar var.
Yolda gelirken bayağı gördük zaten.
Zaten gittiğimiz gittikçe gittikçe yolumuz yerde görürsün. Burası genelde burası kiraz, kestane. Ee, rakam yükseldikçe burada kestanelerle kiraz, ceviz ağaçları burada onlar işleniyor.
Birazdan gidecek olduğumuz yer neresi?
Gedi'ye gidiyoruz. İzmir yolu, Beydağ Ödemiş yolu. Sınır var. Sınır zaten ileride görürsün. Orada sınır yazıyor zaten. Gedik, Gedik diyorlar buraya. Burası meşhurdur.
Peki oraya gittiğimizde bize ne, ne bekliyor? Güzel bir manzara mı bekliyor?
Orası, orası harika. Herkesin gelmesini görmesini isteriz.
Tamam madem hadi gidelim oraya şimdi.
Gidelim.
Bakalım neler var karşılaşacak.
Gidelim. Biraz da doğayı, manzarayı göstererek gidelim.
Tamam.
Yolumuz yolu gösteriyor şu an. Manzarayı gösteriyoruz. Kavak ağaçları, mis gibi kekikler. Harika. Çok güzel. Herkesin gelip görmesi istediğimiz yer burası. Gedik. Şu an yolcu yolunu gerek.
Ya.
Yolumuz uzun. Haydi arkadaşlar orada görüşürüz.
Tamam.
Yolumuz kaldı. Gedik'te görüşmek üzere.
Tamam kapat gari. Kendini mi çek?
Sen çek kendini. Aslanım. Çekim harika. Bak bastım işte.
Çek güzel yerleri.
Çek, çekiyoruz zaten şimdi manzaraya bas.
Yavaş yavaş çek.
Çeke çeke gidiyoruz manzaraya. Manzaramızı çeke çeke Gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle çek çek gidiyoruz. Doğa muhteşem. Manzaralar harika. Buz gibi havası, kokusu.
Yeterli mi? Tamam tamam.
Çekiyor. Havada mı? Çok şahane ya. Tertemiz havası. Evet. Evet Sinan Beyefendi.
Buz gibi su, tertemiz hava.
Buz gibi.
Şu an Ödemiş Beydağ yolu üzerindeyiz. Bu kiraz ağaçları bizim dikkatimizi çekti. Daha olgunlaşmamışlar. Şu anda yol ayrımındayız. Görmüş olduğunuz karşı taraf İzmir'e yol ayrılıyor. Bu tarafta Aydın Nazilli tarafına doğru gidiyor.
Evet.
Karşıda hatta çöp konteynerinde İzmir Büyükşehir Belediyesi yazıyor. Yani tam sınırdayız yani.
Sınır değil. Sınır. Suyumuz buz gibi hakikaten gerçekten de. Çok tatlı su. Şu an görmüş olduğunuz tam sekiz yüz metre yüksek, rakamda yükseklikteyiz. Arkamızda şu an Nazilli gözüküyor. Manzara.
Sulama yapmak için havuzlar yapmışlar. Ağaçlarını, meyvelerini, sebzelerini sulamak için. Gerçekten de dağın tepesinde böyle bir yer inşa etmek, yapmak çok zor olsa gerek.
Organik havuç. Sizi şöyle gösterelim.
Şu an sekiz yüz metre rakım yükseklikteyiz. Görmüş olduğunuz Nazilli, Nazilli buradan pire gibi gözüküyor, küçücük gözüküyor. <laughs> Gerçekten görüş mesafesi çok uzak.
Ama buradan Nazilli'yi görebiliyoruz. Şu anda dağların eteklerinde köyler var. Şu görmüş olduğunuz köy Kaşıkçılar Köyü. Gerçekten de dağların eteklerinde köy kurulmuş. Muntazam manzara süper. Gördüğünüz gibi. Burada yaşamak insanı gerçekten de mutluluk, huzur vereceğine inanıyoruz. Ee, Nazilli'nin köyleri çok güzel gerçekten. Nazilli'nin çevre köylerini dolaşmaya devam ediyoruz. Şu anda dağların eteklerinden U çizdik. Nazilli'ye doğru gideceğiz. Şu aşağısı da Yukarı Öğrenci Köyü. Gerçekten de eşsiz manzaralarla yolumuza devam ediyoruz. Dağın etekleri yüksekte olduğu için insanlar burada yazın kalmak için yayla evleri yapmışlar. Gözlerimize, gözlerimize bunlar çarptı. Bunları size göstermek istedik. Ee, dağın yamaçlarında damlama sulama yapmışlar. Damlama sulamayla da sebzelerini, meyvelerini, ağaçlarını suluyorlar. Gerçekten hayat şartları çok zor.
Gösterelim.
Şurada gösterelim size. Alan çok meyilli. Burayı işlemek de çok zor. Hayvanlar sokuyorlardır burayı muhtemelen. Hayvanlarla sürüyorlardır buraları.
Oh mis gibi bak şeyler kokuyor.
Vallahi güzel kokular geldi.
Doruklar. Tabii ya.
Abi köyler
Karşımız Nazilli.
ağır ağır gidelim, yavaş yavaş çek.
Tamam işte. Şu an karşımız Nazilli gözüküyor.
Şu sarı çek.
Şunları doruk mis gibi kokuyorlar arkadaşlar. Doğa harika. Manzara süper. Onu bir çeksek olacak resim ya.
Selamünaleyküm dayı. Dağın eteklerinde burası Öğrenci Köyü mü oluyor?
Yukarı Öğrenci Köyü oluyor.
Yukarı Öğrenci Köyü. Ne yapıyorsunuz şimdi burada?
Ben burada şu aşılara şey yapmış, böceler aşıları yemiş.
Hı.
Onları öldürmeye hani çıkmasınlar diye ilaç yapıyorum. Bu ilaçtan ancak bunlar da böceler kalacak.
Hı hı. Bu ne ağacı?
Bu dut.
Dut ağacını bu aşı verimi arttırıyor değil mi?
He. Tabii bu verimli, bu hani önceden verimsiz deli oluyor.
Evet.
Ben aşı yapıyorum. Ondan sonra verime dönüyor. Hem kuş hem gelen giden derken böyle yer içerler.
Maşallah çok güzel bir köyde yaşıyorsun. Nasıl bu köyde nasıl geçiyor zamanlar? Havası da güzel gibi ki.
Havası iyi işte, böyle ceviz var, kestane var derken öyle şeylerle yaşıyoruz.
İsim neydi?
İsmail.
İsmail amcamıza çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin inşallah işlerinizde.
Sağ olun.
İnşallah verimli bir ağacınız olur. Dağların eteklerinde şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Gerçekten de bu dağlar, şeyler savaş zamanında kolay kazanılmadı. Tüm şehitlerimiz buradan Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet etsin inşallah. Ruhlarına Fatiha gönderiyoruz.